Arkadaşlar son dakika Roblox'a yeni işte ne ceketler geldi arkadaşlar. Son dakika, son dakika, bunu sadece şu anda ben çekiyor olabilirim. Şu anlık bedava ama bilmiyorum. Bunu çeken ilk YouTuber benim herhalde. Son dakika arkadaşlar. Hemen alın bu ceketlerden. Zaten şurada avatar dükkanı deyin. Avatar dükkanı değil. Ondan sonra da aşağı onu bekleyelim yüklenmesini. Hadi yüklen, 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 yüklen. Avatar shop'a geliyorsunuz, bunlar çıkıyor. Çıkıyor. Son dakika arkadaşlar. Çabuk olun. Sizi bilgilendirmek benim için çok güzel bir şeydi arkadaşlar. Neyse, görüşürüz.